Evet, herkese selam arkadaşlar. Ben Doğukan, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere sosyal medya uygulamalarımızı tek bir pencere altında nasıl toplayıp o pencere altında nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. İsterseniz hadi gelin videomuza geçelim ve bu işlemleri nasıl yapabileceğimizi sizlere şöyle kısaca göstereyim. Hadi gelin videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımıza bir tane program indirmemiz lazım. Programımızın adı Rambox. Bu program sayesinde görmüş olduğunuz gibi ana sayfası üzerinden bir sürü sosyal medya programını tek bir çatıda toplayıp o program üzerinden sosyal medya hesaplarımıza girebiliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz hadi gelin bu programı nasıl kurabileceğimizi göstereyim. Öncelikle tarayıcımıza şöyle Rambox yazıyoruz arkadaşlar. Rambox yazdığım zaman zaten rambox nokta app sayfasına gitmemiz gerekecek. Bu sayfaya geldikten sonra buradan ücretsiz indir butonuna basmamız gerekecek. Buradan ücretsiz indir butonuna bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi böyle bir sayfa karşıladı bizi. Bu sayfa üzerinden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir ücretsiz kısmı var. Bir de ücretli olan paralı kısmı var. Biz buradan ücretsiz yani bedava kısmını indirmemiz gerekecek. Zaten yüz taneye yakın uygulama olduğunu görmekteyiz burada. Görmüş olduğunuz gibi burada yazıyor. Burada da altı yüzden fazla diyor. Fakat bizim kullanabileceğimiz herhangi bir program yok. Çünkü bizim kullandığımız programlar hangileri oluyor? Genellikle Instagram, Facebook, WhatsApp, e, işte varsa mail adresiniz vesaire, yani o şekil adresleri kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden bizlere ücretsiz kısmının yeteceğini düşünüyorum. Şimdi buradan biraz aşağıya iniyorum arkadaşlar. Burada bedava kısmının en aşağısında indir butonu var. Buradan indir butonunu seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfa üzerinden biraz aşağı iniyoruz ve buradan bilgisayarımızın işletim sistemine göre indirmemiz gerekecek. Bilgisayarınız mesela ben Windows kullandığım için buradan Windows'u indirmem gerekecek. Siz Apple bir bilgisayar kullanıyorsanız buradan Apple yani Mac işletim sistemli programı indirerekten devam edebilirsiniz. Ben buradan Windows'un altında indir butonu var. Buradan indir butonuna tıklıyorum ve sol aşağı tarafta bilgisayarımıza programı indirmeye başladı. Programımız yüz megabayt arkadaşlar. Yani yüz megabayta yakın, doksan iki nokta dört megabayt. Burası internetinizin hızına göre biraz zaman alaraktan indirecektir arkadaşlar. Bu program indikten sonra ben tekrardan geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı indirdik. Sırada programımızı kurma işlemi var. İndirmiş olduğumuz programın üzerine bir kere tıklıyorum ve çalıştırılmasını bekliyorum. Burada çalıştır ibaresi geldi. Buradan çalıştırı seçiyorum ve burada bilgisayarınızın kullanıcılarını seçebilirsiniz gibi bir ibare geliyor. Ben buradan sadece benim için kısmını seçiyorum. Eğer bilgisayarınızda birden fazla kullanıcı varsa eğer şu üstteki kısmı da seçebilirsiniz. Çünkü iki kısımda da çalışmasını isterseniz eğer. Ben buradan sadece benim için kısmını seçiyorum ve kur diyorum arkadaşlar. Ve kurma işlemi başladı. Kurma işlemimiz bittikten sonra karşımıza böyle bir ekran geldi. Bu ekran üzerinden Rambox programını çalıştır diyorum. Çünkü ben programın çalışmasını istiyorum. Buradan bitir butonuna basıyorum arkadaşlar. Ve programın çalışmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi program şu anda açılmakta. Sayfayı büyüteyim. Sayfayı büyüttüğümüz zaman görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir sayfa karşılıyor bizi. Buradan mesela gelelim Instagram sayfamıza bağlanalım.
Buradan Instagram sayfasını açıyorum. Buradan Instagram'ın ismini değiştirebilirsiniz. Instagram direkt olarak değil de ben direkt olarak Instagram yazıyorum. Add Instagram Direct butonuna basıyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi sol üst tarafa Instagram'ın sayfasını ekledi. Buradan kullanıcı adınızı, şifrenizi girerekten Instagram sayfanızı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela buradan WhatsApp'ı seçelim. Burada WhatsApp arattırıyorum. WhatsApp Business ve normal WhatsApp kısmı var. Ben buradan normal WhatsApp'ı eklemek istiyorum. Add WhatsApp butonuna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi üst tarafa programımız eklendi. Yani WhatsApp'ın uygulaması eklendi arkadaşlar. Örnek olsun diye bir de mailimizi ekleyelim. Mesela mail yazdığım zaman çıkıyor mu bakalım. Mail yazdığım zaman çıkmıyor. Gmail'imizi ekleyelim aslında. Gmail'imiz varmış. Gmail'i seçtim. Buradan Add Gmail kısmına basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi üst kısmı ekleniyor arkadaşlar. Siz buradan tüm hesaplarınızı girerekten devam edebilirsiniz aslında. Bu programın yaradığı şey şu aslında arkadaşlar. Ben sizlere şöyle kısaca göstereyim. Mesela tarayıcımıza girdik. Instagram yazıyorum. Instagram yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi burada gene kullanıcı adımızı ve şifremizi girerekten devam edebiliriz. Fakat buradan uzun uzun işlemler yapmamıza gerek kalmadan, yani tarayıcımıza Instagram yazmadan direkt programı açıp Instagram butonuna tıkladığımız zaman otomatik olarak girebiliriz. Mesela Gmail'imize girelim. Gmail yazdım. Buradan tarayıcıya vesaire girmem gerekecek. Buradan oturum açmam gerekecek. Uzun iş oluyor mesela. O yüzden bu programı kullanaraktan Gmail'imize hızlı bir şekilde girebiliriz. Hızlı bir şekilde erişebiliriz arkadaşlar. Aslında bu programın faydası bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bu şekilde sosyal medya hesaplarınıza kısaca bu program sayesinde girebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı bir eğitim videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.